Bak ne dedim sana? Hoşlandı kız benden.
Alo, Cengiz Bey.
Hande Hanım,
Beni arabaya kapattınız da ne geçti elinize?
inanın telafi edebilirim. Eşsiz bir hikayeye tanık olmak istemez misiniz şimdi?
Tamam, yerinizi söyleyin.
Ha, geldin.
Bir yazara bir hikayem var dersen gelir.
Galiba hikayem kaçmış. Şimdilik.
Uçtu herif.
Kim?
Vallahi söyleriz. Söyleriz ama sonra seni öldürmemiz gerekebilir.
Bir kalem verin, bir de kağıt. Ben varım.
Var mı bir şey?
Pis kaçırdık elimizden.
Dert değil be Ali. Çok daha önemli bir şey öğrendik. Ramiz Karaeski'nin alt tarafı bir adam olduğunu. Ben önden girip bir içeri bakayım mı? Belki biri vardır bir şeyi. Ha?
Biri varsa sizin adamınızdır kesin.
<laughs> Yok canım. İçim rahat etmez şimdi benim. Bu gece kötü bitsin istemem. Hı?
Bu ne acele Cengiz Bey? Siz beni yanlış anladınız herhalde. Ben sizinle hikayeniz için birlikte oldum.
Ah. Ee, yanlışınız var. Henüz birlikte olmadık. Ama telafi edilemeyecek bir hata değil bu. Hı?
Evet. Öyle.
Hande?
Evinize gidin Cengiz Bey. Karınıza dönün.
Demesi kolay.